Bugün pazar. Sinop'tan sevgiler, saygılar. Yine bir kar yağışı. Şöyle göstereyim. Doğa harikası. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Yine zirveye çıktık. Aşağısı sis. Karadeniz'in gözünü seveyim. Şöyle göstereyim. Bulunduğumuz yer gözüküyor. Başka yer gözükmüyor. İyice sis indi. Çok güzel bir manzara var. Evet arkadaşlar. Şöyle manzaraya bakar mısınız? Şurayı göstereyim şöyle. Kartpostallık yer. Çam ağaçları. Yine göz gözü görmüyor. Aşağısı bildiğiniz şu an zirvedeyiz. Aşağısı hiç gözükmüyor. Böyle bir çıktık, bir dolaşıyoruz. Bugün yasak var. Ama dağlarda yasak yok. Evet arkadaşlar. Karadeniz'in incisi Sinop'tan hepinize sevgiler. İnşallah iyisinizdir. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın tabii ki. Desteklerinizi bekliyoruz. Sırf şu manzarayı göresiniz diye çekiyorum. Buralara onun için çıkıyoruz. Şuraya göstereyim şöyle. Sabah kalktık, bize sürpriz yapmış. Kar yağmış yine. Evet. Yine güzel bir hava var. Çok soğuk yok ama güzel bir hava. Tertemiz bir hava. Bekleriz arkadaşlar. Burası da bir Karadeniz'in Uludağ. Kartepe'si. Evet arkadaşlar. Güvercinlerimiz var, köpeklerimiz var. Bizlere de destek olun arkadaşlar. Abone olursanız çok mutlu oluruz. Şöyle bir kere daha çekeyim. Şöyle yavaştan. Drone çekimi olacak burası, mükemmel olur. Hava güzel, biraz açık olsa. Şöyle çekiyor bakın. Hava kendini çekiyor biraz. Sis çekiyor. Şaheser bir yer ya. Çünkü manzara son numara. Hepinize sevgiler, saygılar. Gününüz güzel olsun. Keyifli olun, mutlu olun, huzurlu olun. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet.